İsmim Ümral Karaşahan, 74 yaşındayım. Cihazdan önce kendi evimde, aile içerisinde problemler yaşadık. Hanım diyordu ki ben konuşuyorum, bir şeyler söylüyorum ama sen beni dinlemiyorsun, aldırış etmiyorsun. Tabii bu evde gerileme neden oluyor zaman zaman. Ama evladın sayesinde geldik buraya. Bir cihaz sahibi olduk sizlerin sayesinde. Tabii bu ayakkabı değil ki hemen birden alışalım ama zaman içerisinde çok güzel alıştık. Çok güzel yaşıyoruz. Evde gayet güzel huzurumuz var. Hanım ne derse tamam <laughs> diyoruz. İnsanlarla diyaloğum çok güzel. Karşımdaki insan ne derse anlıyorum. Zorluğum yok. Çok şükür. Gayet güzel. Her şey güzel. Bir sıkıntım olduğu zaman da burada derhal çözüleceğine inanıyorum, güveniyorum. Buradaki sizleri evlat edindik zaten. Gösterdiğiniz ilgiden, alakadan, yakınlıktan. 3 evladın yanında 2 de buradan evlata sahip olduk. 5 evladımız var. Her şey güzel, çok güzel. Önceki durumla şimdiki durum arasında uçurum var. Kendim memnun olduğum gibi eşimi dostumu da getiriyorum. Gelsin, herkes gelsin buraya. Buradaki huzuru, sıcaklığı tatsınlar yani. Evlerindeki yaşadıkları yaşantı gibi burada bir huzur görsünler.